Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beş yüz aboneye özel çocuktan kaçış virüsü.
Ay, teyzeni o sandım. Kadın sandım. Aha geldi.
Annene söyledin mi? Hadi çağır anneni.
Hadi çağır.
Hadi çağır anneni.
Oğlum gelin azıcık teyzesinin yanında.
Ama ben teyzemin yanında duralım. Bir şey yapamaz.
Ya Semih. Ya hayır, gelin, bisikletler burada.
Salak.
Bisikletler burada.
Belliydi.
Amela kıpkıttı.
Aras'ın teyzesi mi?
Arkadaşlar bu beş yüz
Sonra bir tanesi de söyledi, söyledi.
Ya bir şey yapmadınız siz değil mi?
son yok yapmadık.
Şey yapmadım.
Suç atıyor çocuk.
O, bu birinci oldu. Ben ikinci oldu. Hasan o zaman yoktu. Hasan Ali hadi şöyle yapalım.
Hasan hadi. Ata dördüncü, şey beşinci.
Hayır, ben final turunda da birinci oldum yine.
Ben abi hadi böyle yapalım.
Şey, o ablası beşinci oldu.
Tamam hadi aşkım. Tamam kulaklığın üşüyor, üşümüşsün kulaklığın. Böyle bir şey suç yapıyorum gel.
Hadi biz neyle uğraşıyoruz ya? Değil mi?
Hadi güneş tarafı geçin biraz.
Şu anda beş yüz aboneye özel video çekiyorum.
Bisikletini al güneş tarafı geçin biraz.
Evet
Ay.
Üşümeyin.
arkadaşlar.
Hadi sen kaç abonesin?
Kaç
dört üç yüz doksan iki şu anda. Ama beş yüz abone yayınlayacağım. Yani o
Mendil var mı cebinde?
Arkadaşlar abi Hasan bir çeker misin?
Hayır.
Şu an bu video iki bin like gelirse bu bu videonun ikinci serisi çekeceğiz değil mi Hasan'la?
Hadi şuraya geçin. Ön tarafa geçin. Güneş var orada.
fazla.
Evet, kaçamazsak kurtulamazsak falan değil mi?
Teyze yalan atıyor bir de.
Birbirinize öyle kelimeler kullanmayın, tamam mı?
Şuna bak. Bir de yalan atıyor.
Tamam.
Demedi.
Sakin.
Dedi.
Tamam, söylemişse veya söylememişse güzelce oynayın.
Dedi.
Birbirinize öyle kötü kelimeler kullanmayın.
Anne, anne yalan söyledi. Yalan söyledi. Yalan söyledi Allah. Allah nasıl?
Sen bir susar mısın?
Şşş, ön tarafa hadi. Hadi lütfen tamam. Hadi.
Ya teyze.
Tamam.
Tamam teyzem hadi şey yapmayın lütfen. Hadi. Şimdi nasıl
Anne Aras dedi de o da dedi.
Ben o ben bir şey demedim.
Ara. Hadi ön tarafa.
Bir daha söylemeyecek.
O yalan söylüyor. Kızlarına mal mal diye bir şey demedi.
Demir.
Dedi.
Tamam, bir daha söylemeyin, tamam mı?
Bir, bir de bir de bir, bir de bana bana Mete bana Mete ezik dedi.
Demedim. Hayır.
Aras da bana ezik dedi.
Tamam, ağlama sen de.
Ama
Oynamak istemiyorsan onlarla bana bak.
Harekete geçti.
sadece ben Hasan Ali ile oynamak istiyorum.
Ama ben şu anda sen oyun.
Tamam bak, oynamak istemiyorsan öyle söylüyorlarsa eve gel oğlum. Olur mu?
Bence sen eve git azıcık dinlen, tamam mı? Yok dinlen azıcık bence sen.
Ağlama.
Hayır dedim.
Azıcık eve gitsin dinlensin.
Bir, bir yaş küçük.
Gel.
Tamam sizden.
Ağlama.
Yapıyorum.
Aras sen kaç yaşındasın?
Ben sizden küçük.
Hadi gel.
Aras.
Hı hı.
Aras sen kaç yaşındasın sen?
Siz güzel davranın.
Tamam, sen öyle
Daha yedi.
Sekiz.
kelimeler Bu. Bunlar
Ayaz'cığım hadi buraya.
Sen benden bir yaş büyüksün.
Bana da gelmiyor be.
Öne öne. Tamam bizi sevmiyorsan oynama.
Güneşe geçin birazcık, burası gölge serin.
Bana
Güneşe geçin.
Yani bizim
Gel.
Amin.
Güneşe geçiyor.
Sizi sevmiyor demiyor ki ama. Sizi sevdiği için sizinle oynamak istiyor.
Bana ben bu bizim ligimizde bizi sevmiyor diyor.
Yok demedim öyle bir şey.
Dedi yalan söyleme.
Yok.
Evet, sen de sevmediğin insanlarla oynamaman gerekiyor.
E yani. Hayır ben sadece Hasan Ali'yi seviyorum.
Hayır.
E sadece Hasan Ali'yi seviyorum diyorsun. Bunu sevmiyorum, bunu sevmiyorum, bunu sevmiyorum, bunu sevmiyorum, bunu sevmiyorum, Ya sevmiyorsa oynamaz.
E, e çünkü
Yani sevmeyebilir, bu en doğal hakkı.
e, e çünkü e çünkü bana e çünkü
Biliyorsunuz biz İstanbul'a gittik. O sizinle oynamak için geldi buraya. Geriye. Gelmeyecektik biz, sizinle oynamak için geldi geriye. Sevmese gelmez.
Hasan arkama baksana.
Üzmeyin, o sizden küçük, tamam mı?
Bak hayır, enseme bak.
Oynamak istemeseniz bile öyle kelimeler kullanmayın.
Anne uyanmaz.
Çok açıktı lan ama çok açıktı. Çok açıktı.
Tamam mı Murat?
Lan.
Benim suçum değil. Çok açıktı.
Sen de ağlama.
Ay sadece biraz da bana bu güzel davranıyor.
Linç yiyeceğiz. Linç yiyeceğiz. Hemen yapma yapma.
Arkadaşlar bunun adı Mete.
Onlar da güzel davranıyorlar. Oynuyorlar.
Mete linç değil.
Bak bak bak.
Oh!
Çok açıktı ama.
Bir tane daha var. Ama bak orada bir tane daha var.
Onların yavruları var.
Lan arkanda Mete abi.
Boyamı böyle abi.
<laughs> Çok kötü. Çok tatlış.
Mete abi.
Çok sert
Hasan Ali çekmesene çocuğun.
Değil. Çekme.
Onu kapattım.
Çocuğun yüzünü niye oldu?
Arkadaşlar videomuz sona erdi. Hemen barıştırdılar. Devamın devamı gelmesini istiyorsanız. Ne var lan? Ne? Tamam alacağız, ben videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar eğer bir videoya yüz like gelirse devamı da gelecek. Ha bu arada abone olun. Abone olmayanları sikiyoruz.
Hasan Ali sen mallık yap.